Bağ kesme meditasyonu. Geçmişte yaşadığımız olaylarla ve durumlarla, çevremizdeki insanlarla, sevdiklerimizle, anne ve babamızla aramızda bağlar oluşur. Bu bağların bazılarından gelen yüklerden dolayı bazen hayatımızda zorluklar, sıkıntılar, çatışmalar yaşayabiliriz. Bağ kesme meditasyonuyla o yüklerden kurtuluyoruz. Bu çalışmayı özellikle sorun yaşadığımız kişilerle, ayrıldığımız sevgilimizle, artık görüşmediğimiz, hatırladığımızda bizi üzen insanlarla yapabiliriz. Çalışmayı yaptıktan sonra o kişiyle yaşadığımız sorunların azaldığını, hatta yok olduğunu görürüz. Eğer çalışmayı yaptığımız kişi hala görüşmeye devam ettiğimiz biri ise bu çalışmayı daha sık yapabiliriz. Bu çalışmayı yaptığımızda, çalışmayı yaptığımız kişilerle aramızdaki tüm bağlar kesilmez. Sadece yük olarak aldığımız olumsuz duygularla ilgili bağlarımız kesilir. Kişilerle aramızdaki sevgi bağları kalır. Bu meditasyonu kişilerle aramızdaki negatif bağları kesmek için yapabileceğimiz gibi olaylarla ve durumlarla aramızdaki bağları kesmek için de yapabiliriz. Mesela bizi çok etkileyen ve aklımızdan bir türlü çıkaramadığımız bir olay ya da durum varsa bunun için de bu çalışmayı yapabiliriz. Şimdi meditasyonumuza geçelim. Rahat bir şekilde oturun ya da ayakta durabilirsiniz. Derin nefes alın, nefes verin. Nefes alın, nefes verin. Nefes alın, nefes verin. Aranızdaki bağları kesmek istediğiniz kişinin adını ve soyadını söyleyin ve karşınıza çağırın. Üç kere kişinin adını soyadını söyleyin ve buraya gel deyin.
Çağırdığınız kişinin karşınızda olduğunu hayal edin. Onun gözlerinin içine sevgiyle bakın. Ve benden sonra tekrar edin. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Güzel şeyler yaşadık seninle. Sen de bir yüzümü gördüm. Artık bu yükü bırakmayı seçiyorum. Nefes alın, nefes verin. Göbekleriniz arasında ışıktan bir bağ olduğunu hayal edin. Elinize altın bir makas alın. Bu altın makasla aranızdaki bağı kesin. Aranızdaki bağı keser kesmez bağ tuzla buz oluyor, yok oluyor. Nefes alın, nefes verin. Nefes alın, nefes verin. Şimdi yan tarafınızda kemerli bir kapı olduğunu düşünün. Şimdi o kişi biraz kafasını eğerek kemerli kapıdan çıksın. Gittiğini izleyin. Nefes alın, nefes verin. Nefes alın, nefes verin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Bu meditasyonu sizi çok etkileyen kişi ya da olaylar için birden fazla yapabilirsiniz. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.